Ardıçlı Baba Türbesi, Denizli'nin Honaz ilçesine bağlı Dereçiftlik köyünde bulunmaktadır. Türbede yattığına inanılan kişi, Osmanlı döneminde Honaz ilçesi dolaylarında Osmanlı Emniyet Kuvvetleri ile Türkmen Yörükler arasında çıkan bir karışıklıkta öldüğü rivayet edilmektedir. Türbe, etrafı çam ağaçları ile kaplı, Kaklık Ovası'na hakim bir tepe olan Bayram Tepesi'nin üzerindedir. Türbe duvarında Müslümanların 4. halifesi Hazreti Ali Efendimizin tasvir posteri ve Gazi Kemal Atatürk'ün sivil posteri süslemektedir. Adının Ayhan veya Elale Mürad olduğu söylense de, türbenin yanında bulunan ve kutsallık atfedilen ardıç ağacından dolayı çevrede Ardıçlı Baba Türbesi olarak bilinmektedir. Türbenin yanında bulunan su kaynağı, bir rivayete göre Ardıçlı Baba'nın bir köylünün duasını kabul etmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Hıdrellez ve Sultan Nevruz gibi özel günlerde türbede bütün halkın katıldığı hayır yemekleri verilmektedir.